Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe, uzun süredir merakla beklenen yıldız transferini resmen duyurdu. Sarı lacivertli ekip, Premier Lig temsilcisi West Ham United'ın orta saha oyuncusu Edson Alvarez için kiralık anlaşmaya vardığını açıkladı. Kulüpten yapılan bilgilendirmede, Alvarez'in transferi konusunda İngiliz ekibiyle prensip anlaşmasına varıldığı ve oyuncunun sağlık kontrolleri ile resmi imzalar için İstanbul'a davet edildiği belirtildi. yirmi yedi yaşındaki Meksikalı futbolcu için Fenerbahçe, West Ham'a iki milyon euro kiralama bedeli ödeyecek. Ayrıca anlaşmada yirmi iki milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Bu madde, transferin ilerleyen dönemde kalıcı hale gelmesinin önünü açıyor. Geçtiğimiz sezon İngiltere Premier Ligi'nde otuz bir karşılaşmaya çıkan Alvarez, özellikle orta sahadaki sert oyunuyla dikkat çekmişti. Defansif katkısıyla ön plana çıkan futbolcu, hücumda da takımına zaman zaman destek vererek bir asistlik katkı sağlamıştı. Jorge Jesus yönetiminde kadrosunu güçlendirmeyi sürdüren Fenerbahçe, Alvarez transferiyle özellikle orta sahadaki sertliği ve derinliği artırmayı hedefliyor. Taraftarlar ise yeni yıldızlarını sahada görmeyi sabırsızlıkla bekliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.